Until I'm nauseous, 'cause I will not quit, no, because I want this. Don't try to stop me now. Don't try to stop me now. Don't try to stop.
Sol üstümüzde adam var. Yanımıza atladı.
Okey. Yolun karşısında, yolun karşısında ses geliyor. Yolun karşısı ilk bir, aha buldum silah.
Evet evet atladı.
Şimdi göster kendini oğlum. Hadi. Önümdeki iki binadalar abi.
Bende bir pompalı var.
Bizden işaretledim.
Karşı baygın abi. Bir karşı bir baygın.
Oynayalım o zaman.
Riskli bir hareket ama oynayalım. Oynadım ben de, gel gel.
Bot var arkada.
Adam önümdeki evde. Pembe evde. Kaan gel sol eve gel. Sol... Mert benle gel. Mert benle gel. Seri gel benimle.
Tamam vur onu.
Baydım onu.
Tamam. Biriniz bana gelin abi.
Tamam geliyorum. Geliyorum. Mert dikkat et.
Tamam hiç gelmiş. Bekle istersen.
Ama o da baygın.
Tam şu an gelmen lazım.
Mert gitti mi gittin okey. Ben buraya gidiyorum çekmeye abi.
Geldim de ağzına tüküreyim. <laughs> Mermi kaldı.
Aldım bu arabayı da.
Bunlar üç defa zaten. Bitti herhalde.
Ben, bana üç leş geldi abi.
Ha varmış.
Var var.
Oynadım karşıya.
Nereden sıkıyorsun lan?
Kanka bir saniye.
Tamam. Tamam sıkıntı yok. Ben de karşılıyorum ama sıkıntı yok. Üçlü evdeyim. Adam arkamızdaki evde. Ya da çatıda bilmiyorum.
Büyük ihtimal çatılardadır.
Soldaki o.
İşaret.
Atladı. Arkaya kaçıyor gel abi.
Tamam çatıya geçtim ben de. Gördüm.
Kaç atladı.
Vallahi güzel. Başka var mı adam?
Şu anda yok gibi.
Abi seri seri uzamamız lazım. Oy. Adamlar ön... Oy bunlar kanka gel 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 yardım, destek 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 destek. Gördüm. Mantar mantar arkası şu eve girdi.
Gördüm.
Enerji basıyorum.
Bir de yanındaki sarıda var bak. O sağındaki. Sağındaki.
Bir man mantar arkası. Ben baygınım kanka, bana göster. Onun da baygını var.
Attım ben attım.
Helal. Abi oraya basmalıyız bence.
Oynayalım mı?
Gelin abi. Baygın mı çektin, adam mı aldın?
Bir bitti.
Ha?
Bitti bitti.
Aa drop var. Drop'a gidelim abi.
Five minutes later.
İneyim mi drop'a?
Kanka alacaksan git al gel.
Alayım ya, A V M falan çıkar belki. Buradan düşüp bayılmam yok mu? Yok tabii ki, saçmalamayın. O iyi, A V M var. İyi ki gelmişim buraya tutak. O, oğlum senin kaskın bir Mert, sen al sen al. Senin kaskın bir. Al hemen, bir şey olmadı, al hemen. Aa bayı geldi.
Bir araba geldi.
Bayı geldi. Durdu mu? Aa, durdu o Kamil. Kanka dikkat et, drop'un arkasına geç. Hop yedi o bir tane. Hop. Neyine güvendin buraya tutak, tek başına durdun oraya.
Tam lastiği aldım, kaçamadı orada. Ve ben süreyim, sen vur gel.
Hop. Tamam kanka onu şey yap.
Vur onu kanka be.
Kanka uzak sıktı galiba. Uzak sıktı galiba bize. Haberiniz olsun. Kanka duracağım mı? Ne yapacaksın? Gideceğim mi?
Ama bakıyorum bir çıkacak mıdır diye çıkmadı.
Gel ben sana dört atayım kanki. Lan abi attım yanlışlıkla. Al kanki eyvallah.
O kadar atma canım.
<laughs> Elini verdi, kolum oluyor.
Aa burada şey.
Al geliyorlar.
Adamlar bitti mi?
Yok yok.
Burada
Ama ama bana sonra
Oğlum nasıl yemiyorsun ya?
araç
Nasıl yemiyorsun ya?
taştan çıktı bak kanka. Sağa doğru açılıyor. İkisi de.
Görüm görüm kanka. Kafayı yiyeceğim, az kaldı valla.
Evet.
Allah sağ yedik. Bir daha ver lan kafanı.
Açtı mı?
Senin ben ananı avradını yanlış kayaya bakıyormuşum ya. Baydın birini, yetişemedin. Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Onlara bastılar, onlara bastılar. Mı? Şerefsiz. Onları bitirdiler. Lootlamaya gidiyorlar kanki. Vurdum birine bir tane. Senin ben bu şeyi ne mi? Ee, duvar bug'ı diyeyim işte, anlayın. Abi o kayayı lootlamaya gidiyorlar galiba.
Kanka ben geldim buraya.
Dikkat döne, tam dikkat döne kanki. Vurdum ona bir tane. Şu ağaca vurdum bir tane.
Enemies ahead!
Sağından gösteriyor, solundan göstermiyor. O adam oraya var harbiden duman sahası yaptı.
Geri kaydı. Araba arabayı arabayı al.
Meres meres. Araba araba.
Arabayla geliyorum ben sana. Onlar nereye oynadılar? Aa yatıyor yerde. Yerde yatıyor.
Kanka şurada evlere gitti bak.
Yerde yatıyor biri kanka. Gördün mü bak onu. Araba geldi. Baygın biri. İyi yedi. Yani araba hasar yedi de adam yedi mi anlayamadım. Ee, o arkadaşını alabilecek misin sen? Bizi almadan.
Oğlum bayıl artık. Öyle mi? Bir, iki, Mert, Aziz. Mert, bir tane daha var mı adamlardan? Yok, o da gitmiş. Tamam kanka gel.
Öldü.
Uf, çok gergin değil miydi? Yok olmasa bir tık gergindi. Yok, çok gergin, çok gergindi. Çok da şey şımarmayalım. Kanka dört x oynayamadım Scar'a dört x ya. Ayar etti beni ya. Burada yerde var mı M dört? Vardır da olmaz mı? Şu yere bakalım. Ben yokum yerde. Benzinimiz var. Şu ileride bir Uaz var. Tam karşımızda. Oyun arabası mı acep? Değil. E'ye bakmıyor. Evet. Diyor, E'ye mi bakıyor? Sağdaki alana gidelim, alana boş ver. Alan uzak oğlum, alana bak. Püü.
Five minutes later.
Bir bakalım bir. Araba var orada.
Aynen araba var tam diyecektim.
Şöyle durayım mı, ne yapayım? Bir bakalım buradan. Bir çıtır kastı. Adam var. Motor geldi oraya. Şuradalar.
Oraya mı geldi?
Enemies ahead!
Oo, onlar bizi gördüler. Allah maşallah hızlısınız kanka. Hop bir tane yedi. Geri kayma işte. Şurası bir tane. Hop. Oğlum nasıl yemedin?
Enemies ahead!
Motormuş lan o. Arkadan biri daha geçiyor oraya, gördün. Vurdum bir tane. Abi şu ağacı.
Bir tane yedi oradaki de. O beyazlı grili var ya.
Hangisi?
Arkaya kaydı büyük.
Geri oynamam lazım. Bir saniye kanka. Sağla açılacağım. Aga be. Daha sağ oynayabilir miyim? Aa, o da sola kaydı. Kayamadı. Kamil. Güzel, nereye baydın?
Baydım kanka.
Nereye baydın?
Sisledi orayı.
Bak, enerji basıyorum.
Tamam sen bas kanka. Ben bakıyorum.
Aga onlara basmayın be. Arkada bir Uaz durmuş.
Enemies ahead!
Abi yaklaşsam mı bilemedim ya. Aa, motor beni gidiyor. Kanka muhtemelen tepemize çıkmaya çalışacak değil mi?
Sen işaret,
Kanka onlar üçtü değil mi?
Üçtü üçtü. Biri hala orada.
işaretlediğim yere bak. Orada kayıyor adam.
Görüşüm yok. Görüşüm yok. Nerede?
Bir tane yedi benden de.
Ha şurada birini gördüm.
Hop. Yemedin. Kanka arkamıza çıkmasın motorlar. Ondan tırsıyorum ben bir tık. Var mı daha işaretin?
O gitti gitti. En aşağı gitti. Prison'un altına gitti.
Ona vurdum bir tane de. Abi şimdi yaklaşalım oraya.
Büyük taştakiler ne oldu?
Kanka onlar motorla uzadılar. Buradan iki kişi uzadı. Üçüncüleri vardı bunun. Üçüncüleri bilmiyorum ama yakın.
Aşağı gitti işte. Prison'ın altına taşlardan kaya kaya gitti. Bir tane at yedirdim ona da.
O zaman o zaman ben de yedirdim bir tane sonradan. Karama. O zaman aşağı yerlere kaydılar kanka.
Olabilir.
Bir ekip evde kanka büyük ihtimalle. Bir ekip de bu dağdan sıkıyor. Motorlar arkamıza çıkmasın da abi aman.
Yo aşağı kaydık ki arkadaş aşağı gitti kanka onun.
Kanka üç kalmış ya zaten.
Aha dur. Aynen iki ve üç kaldık. Gördün mü? Pıt. Baydım onu kanka. Gollayalım mı oraya? Rushlayalım mı?
Gola gola altta biri daha var ama grili bak. Bunların bu ikiden hariç.
Altta nerede? Altta nerede?
Gitmedi ki işaret anasını satayım. Oğlum şu anda görmüyorum. Tam altında ya, bu taşların bitişinde olması lazım.
Benim önümde mi yani?
Evet.
O zaman senin hızlı gelmen lazım. Önümde ses var.
Geliyor. İşte dedim ya.
Kanka candayım. Candayım, candayım. Ye yeme yeme. Yeme yeme yeme. Cover kal. Tamam, cover kal. Kanka bayılsak direkt basarlar. Sakin oynayalım. Candayım ben. Sen de bas enerjini. Bastım ben can.
Geliyor üstünden galiba. Dikkat et.
Burada burada gel gel. Tamam tamam sakin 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 sakin. Üçüncü nerede? Orada bir hareket mi gördüm ben kayaların orada? Şuralar olabilir mi?
Marked a location.
Kanka o tarafta olması lazım.
Olabilir.
O tarafta.
Orada orada. Tamam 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 gel bana bana gel bana gel bana gel.
İniyor soldan.
Aynen sol açıldı.
Arkadaşı solda baygın ya.
O, o, bitirmedin mi bunu sen?
Birini bitirdim, birini bıraktım.
Tamam, bir tık geri kay. O da öldü.
Yetişemedi o zaman.
Hani dikkat gösterme kendini çok. Tamam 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 tamam. Sa sakin olun sakin olun sakin olun. Candayım kanki, can basıyorum.
Yedirdim kanka ona bak.
İşaretin var mı işaretin?
Önümüzde geliyordu. Tam adamları baydığın yerde.
Evet geliyor, hala geliyor. Tamam önümde önümde duydum. Peşimde kanka geliyor, benim peşimde. E ben kaldım burada. İşaret.
Aa benim önümde bir yerde de. Arkamdan çıkacak.
Oo yapma, tam sakin. Sakin kal. Gir çukura, gir çukura. Sağa kay, az sağa kay, sağa kay, sağa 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 kay. Tamam.
O da çok yedi kanka, can basacak o da. Headshot attım ona.
Kanka ben yerine olsam basardım burayı. Bir baygın varken şu anda. Bayma lan beni. Biraz daha bekle. Aa bomba geldi, bomba geldi. Uza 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 bomba geldi. Geri kay, geri kay. Bir tane daha attı, bir tane daha attı, bir tane daha attı.
Ha burada kal, böyle kal. Ha mesela.
Hoppa.
Ennes.
Allah. Elinize sağlık gençler. Evet arkadaşlar, on beş leşli iki bin iki yüz hasarlı maçın sonuna geldik. Bence güzel maçtı, keyifli maçtı. Umarım siz izlerken keyif almışsınızdır. Beğenseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirim açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Nonolive ve YouTube yayınlarımız devam ediyor. Hepinizi orada beklerim. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.